Örnek 1. Sürtünmesiz yatay zemin üzerinde duran M kütleli bir cisme uygulanan net kuvvetin zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet, kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan cismin kazandığı momentum miktarını verir. Dolayısıyla bu cisim şu gördüğümüz pozitif bölge olduğuna göre bu bölgede bir momentum kazanmıştır. Burada da kazandığı momentum az önceki kazandığının iki katı kadardır. Burada kuvvetin azalmasına bakmamamız gerekiyor. Buradaki alan yine pozitif bir alandır. Cisim her üç bölgede de momentum kazanmıştır. Birincisi 0T, 2T, 3T aralıklarındaki momentum değişimleri eşittir. Evet, kazandıkları momentumlar eşittir, doğrudur. T2T aralığında kinetik enerjisi sabittir. Şimdi cisim burada momentum kazandı dedik. Bir cisim momentum kazanıyor ise kinetik enerjisi de artacaktır. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. İkincisi 3, 2T 3T aralığında değişken ivme ile hızlanmaktadır. F eşittir M çarpı A kuralına göre bir cismin ivmesi kuvveti ile doğru orantılıdır. 2T 3T aralığında kuvvet azaldığına göre ivme de azalmaktadır. Dolayısıyla bu ifademiz doğru bir ifadedir. Cevap 1 ve 3'tür. Örnek 2. MN noktalarında duran çocuklardan biri diğerini x doğrultusunda itip bıraktığında t saniye sonra birinci çocuk K noktasına, ikinci çocuk ise S noktasına varmaktadır. Çocukların kütleleri M1, M2 olduğuna göre M1 bölü M2 oranı kaçtır? Öncelikli olarak duran çocuklar olduklarına göre bunların önceki momentumları sıfırdır. Evet, P önce sıfırdır. Dikkat edersek kural şuydu. Önceki momentum miktarı sonraki momentum miktarına eşitti. Dolayısıyla sonraki momentumun da ne yapması gerekiyor? Sıfır yapması gerekiyor. Bu ancak şu şekilde mümkün olabilir. M1 çarpı V1, dikkat edersek sol tarafa gidiyor. Eksi yazıyoruz. Artı M2 çarpı V2 eşittir 0 olması gerekiyor. Bunları eşitlediğimiz zaman M1 çarpı V1 eşit olmalı M2 çarpı V2'ye. Aldıkları yollardan hızları bulabiliriz. Birinci çocuk K noktasına gelmiş. İkinci çocuğa baktığımız ise S noktasına gelmiş. Dikkat edersek bu 3 birimlik yol almış. Yani bunun hızı 3V. Bu 2 birimlik yol almış. Bunun hızı ise 2V diyebiliriz. Yerine yazalım. M1 çarpı 2V eşittir M2 çarpı 3V. V'leri de sadeleştiririz buradan. M1 bölü M2, buradaki orana baktığımızda 3 bölü 2 çıkar. Cevaba bakıyoruz. A seçeneğinde var. İşaretliyoruz. Örnek 3. Kütlesi 2 kilogram olan bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin 4 saniye sonra momentumu 100 kilogram çarpı metre bölü saniye olduğuna göre cismin ilk hızı kaç metre bölü saniyedir?
Evet, önce cismin son momentumuna bakalım. P son eşittir M çarpı V son ifadesinden cismimizin son hızını bulabiliriz. Son momentum 100 eşittir. Kütlemiz 2 çarpı V son. Buradan V son eşittir. Dikkat edersek 50 metre bölü saniye çıkacaktır diyoruz. Şimdi ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verir. Burada dikkat edersek cismimizin değişim miktarı, hızının değişim miktarı 10 çarpı 2 yani 20 metre bölü saniye değişmiş. Şuraya bakıyoruz. Buradaki cismimizin hızının değişim miktarı üçgenin alanı 10 çarpı 2 bölü 2, buradan 10 metre bölü saniye değişmiş. Her iki alana da dikkatli bakarsak pozitiftir. Dolayısıyla biz şöyle yazabiliriz. İlk hız artı delta V eşittir son hız yazabiliriz. İlk hızımız V0'dı. Artı değişime baktığımızda 20 artı 10 şeklinde yazdık. Evet. Eşittir. Son hızımızın da miktarı 50 idi. Buradan V0 eşittir. Dikkatlice baktığımızda 50 eksi 30. Buradan da 20 çıkar. Cevabımız E seçeneğidir. Örnek 4. Aynı düzlemde şekil 1'deki Px, Py momentumlarıyla hareket eden XY cisimleri tam esnek çarpışma yapıyor. Çarpışma sonrası XY'nin momentum vektörleri şekil 2'deki KLMN'den hangi ikisi olabilir? Evet, esnek çarpışmalarda çarpışma yapmadan önceki momentumların toplamı çarpışma yaptıktan sonraki momentumların toplamına eşittir. Şimdi vektörel olarak Px ve Py'yi toplayalım. Px ve Py'yi topladığımız takdirde şu şekilde toplama işlemi yapabiliriz. Örneğin şuradan başlamış olalım. Şu gördüğümüz x momentumun ucuna y'yi ekleyelim. Eklediğimizde şu şekilde oldu. Evet, bunların bileşkesine bakalım. Bunların bileşkesine baktığımızda ise bunların bileşkesi buradan başladık. Şu şekilde düzgünce çizmiş olursak, evet şeklimizi silelim ve düzgünce çizelim. Düzgünce çizersek dikkatlice baktığımızda buradan şu şekilde vektörümüz oldu. Dikkat edersek bu vektörün uzunluğu, evet, burada hangi ikisini topladığımız takdirde bu kırmızı vektörü elde edebiliriz bakalım. Bunu da şu şekilde yapalım isterseniz. Önce L vektörünü şuradan başlayaraktan çizelim. L vektörünü çiziyoruz. Evet, çizdik. Bu L vektörü. L vektörünün ucuna hemen buradaki vektörlerden M vektörünü ekleyelim. Hemen ekliyoruz. M vektörünü şu şekilde ekledik. M vektörünü ekledikten sonra bu ikisinin bileşkesine bakalım. Bu ikisinin bileşkesini ise şu şekilde bulabiliriz. Evet, ilk başladığımız yerden en son bittiğimiz yere çizdiğimiz takdirde az önce görmüş olduğumuz şu vektörün aynısını elde ettik. Bizler buradaki vektöre önceki vektör diyoruz. Buradaki ne ise sonraki vektör diyoruz. Bu iki vektör aynı oldu. O zaman cevabımız L ve M'dir. D seçeneğidir.
Örnek 5. Bir cisme ait net kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. 1 ve 2 zaman aralıklarında momentum değişimleri delta P1 ve delta P2 olduğuna göre P1 bölü P2 oranı kaçtır? Daha önce de belirttiğimiz gibi kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan momentum değişimini verir. Öyleyse şuradaki alanı birlikte bakalım. Bu alan bize birinci bölgedeki momentum değişimini verir. Dolayısıyla delta P1 eşittir. Evet, 2F çarpı T bölü 2, yani üçgenin alanından bulabiliriz. Buraya dikkatlice baktığımızda burası ikiler sadeleşir. F çarpı T çıkacaktır. Yani momentum değişimi F çarpı T kadardır diyebiliriz. İkinci bölgeye baktığımızda ikinci bölgeye şurada iki tane farklı alan var. Bunları da şöyle yazarız. Evet, delta P2 eşittir. Üstteki alan F çarpı T bölü 2 artı alttaki alan ise F çarpı T olur. O zaman delta P2 eşittir. Burada dikkatlice bakarsak 3 bölü 2 tane FT çıkar. Bunları birbirine oranlayalım. Delta P1 bölü delta P2 yazarsak, evet, bir tanesi F çarpı T çıkmıştı. Diğeri ise 3 bölü 2 tane F çarpı T çıktı. Şu ikisini sadeleştiririz. Bu da 2 bölü 3 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Örnek 6. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda şekildeki gibi 5 metre bölü saniyelik hızla eğik atılan 0,2 kilogram kütleli cisim tam tepe noktasında düşey levhanın L noktasına çarparak yapışıyor. Cismin levha ile etkileşim süresi 0,1 saniye olduğuna göre levhanın cisme uyguladığı ortalama kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Öncelikli olarak bu hızı bileşenlerine ayırdığımızda şu bileşenimiz 5 çarpı kosinüs 53'ten, evet, bunun değerini yerine yazdığımızda bu hız bileşenimizin büyüklüğü 3 metre bölü saniye çıkar. Cisim tam levhaya çarptığında bu cismin hızı yine 3 metre bölü saniye olur. Düşey hızı olmadığına göre sadece bu hızı kullanacağız. Şimdi itme eşittir momentum değişimi ifadesini yazarsak, evet, burada uygulanan itmemiz F çarpı delta T, cismin momentum değişimi P son eksi P ilk yazabiliriz. Dolayısıyla burada yerine yazdığımızda ifademizi F çarpı etkileşme süremiz 1 bölü 10 saniye eşittir. Son momentumumuz 0 eksi ilk momentumumuza baktığımızda cisim çarpmadan önceki momentumu 3 çarpı 0,2 yapıyor. Burada F bölü 10 eşittir. Dikkatlice bakalım. 0,6 yapıyor. F eşittir. Buradan 6 Newton çıkacaktır. Cevabımız D seçeneği olur.
Örnek 9. Sürtünmesi önemsiz zeminde duran 24 M kütleli tahta bloğa şekildeki gibi 200 metre bölü saniye hızla çarpan M kütleli mermi tahtayı delip 80 metre bölü saniye hızla çıkıyor. Buna göre mermi çıktığında tahta bloğun kazandığı hız kaç metre bölü saniye olur? Çarpışmalarda çarpışma olmadan önce cisimlerin momentumları toplamı çarpışma olduktan sonra cisimlerin momentumları toplamına eşittir. Dolayısıyla burada çarpışma olmadan önce sadece merminin momentumu var. Bundan dolayı m çarpı 200 eşittir. Çarpışma bittikten sonra momentumlara baktığımızda hem merminin hem de bloğun momentumu var. Önce mermininkini yazıyorum. M çarpı 80 artı bloğun momentumu ise 24M çarpı V yazabiliriz. Buradan m'leri sadeleştirirsek burada 200 eşittir 80 artı 24V yapıyor. Buradan da 120 eşittir 24V yapıyor. Buradan V'yi çektiğimizde 120 bölü 24 çıkacaktır. Buraya da baktığımızda bu oran 5 çıkacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Örnek 10. Düşey kesiti verilen sürtünmesi düzenekte M kütleli cisim serbest bırakıldıktan sonra durmakta olan 2M kütleli cisme çarpıp yapışıyor. Buna göre cisimler yapıştıktan sonra yerden en fazla kaç h yüksekliğe çıkarlar? Buradan bırakılan cismin yere geldiğindeki hızı şu şekilde V olsun, kütlesi de M. Enerji bağıntımızdan M çarpı G çarpı 3H eşittir 1 bölü 2 tane M V kare yazarız. Buradan da V kareyi çektiğimiz takdirde V kare eşittir. 2 ile çarpıyoruz. M'ler sadeleşiyor. 6GH çıktı. Evet, ikincisi bu cisimlerin momentum korunumundan önceki momentum vektörü eşittir sonraki momentumdan. Çarpışma yapmadan önceki momentumumuz M çarpı V eşittir çarpışmadan sonraki momentumumuz M artı evet 2M kütlesi çarpı V ortak yazabiliriz. Buradan da V ortak eşittir. M'leri sadeleştirirsek V bölü 3 çıkar. Şimdi ise yeniden enerji bağıntımızı şu şekilde yazabiliriz. Çarpıştıktan sonra birlikte hareket ediyorlar. Hızları V bölü 3 ve yerden yükseklikleri x kadar olsun. 1 bölü 2 çarpı 3m çarpı V ortak hızın karesi. Dikkat edersek ortak hız V bölü 3'tü. V bölü 9 yapar. Çıktıkları yükseklik 3mg çarpı x diyoruz. 3m'leri sadeleştiriyoruz buradan. Evet. Dikkat edersek V kare yerine 6GH yazabiliriz. 1 bölü 2 çarpı 6GH bölü 9 eşittir G çarpı X. Buradan G'leri de sadeleştirdik. Buradan dikkat edersek 6 bölü 18 çıkar. 6 bölü 18'i sadeleştirdiğimizde 1 bölü 3'tür. Cevabımız B seçeneğidir.